Küresel piyasalarda Amerikan ekonomisinin ikinci çeyrekte başlangıçta tahmin edilenden daha hızlı büyüdüğünü gösteren verilerin ardından hisse senetleri rekor seviyelere ulaştı. Tüketici harcamalarının dayanıklılığını ortaya koyan bu veri ekonomik durgunluk endişelerini yatıştırırken, yatırımcılar Fed'in faiz indirimlerinin seyrine ilişkin ipuçları verebilecek olan önemli enflasyon verisi öncesinde temkinli duruşunu korudu. Amerikan endeksleri günü pozitif bir seyirle tamamladı. S and P beş yüz teknoloji hisselerindeki kazanımların desteğiyle yüzde sıfır nokta otuz iki yükselerek altı bin beş yüz bir nokta seksen altı puana geldi ve tarihinde ilk kez altı bin beş yüz seviyesini aştı. Endekste iletişim ve enerji en çok değer kazanan sektörler olurken, altyapı ve temel tüketim en çok değer kaybedenler oldu. Dow Jones yüzde sıfır nokta on altı artışla kırk beş bin altı yüz otuz altı nokta doksan puandan kapandı. Endekste bilişim teknolojileri ve sanayi en iyi performansı sergilerken, temel tüketim ve sağlık en zayıf sektörler oldu. Teknoloji odaklı Nasdaq endeksi ise yüzde sıfır nokta elli üç artarak yirmi bir bin yedi yüz beş nokta on altı puandan günü tamamladı. Avrupa endekslerinde karışık bir seyir hakimdi. DAX endeksi yüzde sıfır nokta sıfır üçlük sınırlı bir düşüşle yirmi dört bin otuz dokuz nokta doksan iki puandan kapanırken, endekste sanayi yüzde sıfır nokta sekiz, bilişim teknolojileri yüzde sıfır nokta on sekizle en iyi performansı gösterdi. Diğer yandan gayrimenkul yüzde iki nokta otuz bir, iletişim servisleri yüzde bir nokta sıfır birlik düşüşlerle endeksi aşağı çeken sektörler oldu. F T S E yüz endeksi yüzde sıfır nokta kırk ikilik bir kayıpla dokuz bin iki yüz on altı nokta seksen iki puana geriledi. Endekste ham madde yüzde bir nokta on beşte en güçlü performansı sergilerken, altyapı hizmetleri yüzde bir nokta on bir, iletişim servisleri yüzde sıfır nokta yetmiş dörtte en çok düşenler oldu. Fransa'da C A C kırk yüzde sıfır nokta yirmi dört artışla yedi bin yedi yüz altmış iki nokta altmış puandan, İBEX ise yüzde sıfır nokta otuz dört artışla on beş bin yetmiş bir nokta kırk puandan kapandı. Piyasaların odağında yarın açıklanacak ve Fed'in para politikasına yön verebilecek olan kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi bulunuyor. Döviz piyasalarında Amerika'dan gelen güçlü ekonomik büyümeye rağmen faiz indirimi beklentilerinin sürmesiyle dolar endeksi zayıfladı. Endeks yüzde sıfır nokta otuz dörtlük bir düşüşle doksan yedi yetmiş dokuz seviyesine geriledi. Bu zayıflama euro-dolar paritesini yüzde sıfır nokta kırk ikilik artışla bir on altı doksan dört seviyesine taşırken, sterlin dolar paritesi yüzde sıfır nokta bir artışla yüz otuz beş on üçten işlem gördü. Amerika tahvil piyasalarında güçlü ekonomik veriler kısa vadeli faizler üzerinde yukarı yönlü baskı oluştururken uzun vadeli faizlerde düşüş gözlendi. Bu durum piyasanın bir yandan güçlü ekonomiyi fiyatlarken diğer yandan faiz indirim beklentilerini koruduğunu gösteriyor. Amerikan tahvillerinin getiri eğrisinde belirgin bir ayrışma yaşandı. iki yıllık getiri iki nokta otuz altı baz puan artışla yüzde üç nokta altmış üçe yükselirken, on yıllık getiri iki nokta dokuz baz puan düşüşle yüzde dört nokta yirmi bire, otuz yıllık getiri dört nokta yetmiş üç baz puan düşüşle yüzde dört nokta seksen yediye geriledi. beş yıllık getiri ise sıfır nokta otuz beş baz puanlık sınırlı bir düşüşle yüzde üç nokta altmış dokuz seviyesinde işlem gördü.
Avrupa tarafında Almanya on yıllık getirisi iki nokta altmış dokuz seviyesinde yatay kalırken, İngiltere dört baz puanlık düşüşle yüzde dört nokta yedi seviyesine geriledi. Gelişmekte olan ülkelerin risk primlerinde iyileşme görüldü. Türkiye C D S'i bir nokta yetmiş bir baz puanlık düşüşle iki yüz altmış üç nokta sıfır sekiz puana gerilerken, Türkiye on yıllık tahvil getirisi bir nokta dokuz baz puan düşüşle yüzde altı nokta seksen üç seviyesine geldi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.